Facebook Studio'ya giriyorsunuz ilk önce. Burada sizden e-posta şifre isteyecek. Yani Facebook e-posta şifrenizi. Ben daha, daha önce giriş yaptığım için istemedi benden. Direkt sayfaya geldi. Ee, şurada benim iki tane sayfam var. Yani Facebook, direkt Facebook üzerinden kazanamazsınız. Yani illa sayfanız olacak. Ya da bir grup grubunuz olacak. Şurada para kazanmaya geldik. Şurada sayfalar çıkıyor. Hangisinden para kazanabiliyorsunuz, hangisinden kazanamıyorsunuz. Mesela bu bundan kazanamıyoruz. Yani takipçi sayımız yetiyor. Ama bunlar eksik. Yani şundan kazanabiliyoruz mesela. Önemli olan şurası. Şurada ortak için para kazanma ilkeleri. Yani buna ilk önce başvuru yapmazsanız para kazanamazsınız buradan. Videolarınızda reklam koyarak para kazanırsınız. Başvuru nasıl yapacağız? Şurada mesela benim bu sayfam uygun. Yani yüz yirmi bin takipçisi var. bin tane takipçiden geçti mi uygun oluyor. Mesela şu para kazanmaya geldiğiniz zaman ortak için para kazanma ilkeleri, buna tıklay- tıklayacaksınız. Burada yönetim, şurada şurada yönetim var. Yönetime tıklamayın ama sadece şöyle üzerine geldiğiniz zaman alta çıkıyor seçenekler. Ondan sonra şu hak yöneticisine giriyorsunuz. Hak yöneticisine girdiğiniz zaman şurada yazıyor. Hak yöneticisi, yöneticisi kullanabilmek için başvuruda bulunabilirsiniz. Başvuruda bulunmanız ve onay almanız gerekiyor şurada. Şuradan başvuruya tık tıklıyorsunuz. Böyle bir ekran gelecek karşınıza. Şimdi hak yöneticisi için başvuru, başvurun diyor. Bunu, bu anketi dolduracağız beraber. Doldurmanız gerekiyor bunu. Mesela şu sayfa. Bu sayfa uygun. Buna bir bunu işaretliyoruz. Bu sayfa için başvuru yapacağız. Asıl karakter. Buraya isim soy isim girebilirsiniz. Aslında göndereceğiniz e-posta isim soy isim olması gerekiyor. Kişisel e, adınızı soyadınızı girebilirsiniz. Mesela ben giriyorum. Facebook sayfa bu. İletişim e-posta adresi. İletişim e-posta adresinizi giriyorsunuz. Bu e-posta adresine e, yani cevap buna gelecek. Bu, bu telefonunuzda aktif olması gerekiyor. Çünkü cevabı ondan alırsınız. Mesela Bu adresi girdiklerinde ne tür bir hak sahibisiniz? Burada bir seçenek var. Mesela şurada. Ee, medya şirketi, farklı kaynaklar içerik bir arada sunan kuruluş. Yani burada sayfalar genellikle kendi sayfalarınız, yani medya şirket falan değilsiniz. Yani, yani şirketiniz varsa, medyanız varsa, bir ünlüyseniz veya film falan çekiyorsanız bunu da seçebilirsiniz. Ama ben normal videolar attığım için, müzik falan yüklediğim için bireysel üretici bunu seçtim. Burada e, hangisi, hangisi içeriklerinizi en iyi şekilde tanımlar, uygun tüm tuşları işaretleyebilirsiniz. Yani bir tane değil tüm, yani hangisi hangisi şey yapıyorsa işaretli. Mesela oyun yayınlıyorsanız oyun diyorsunuz. Sanatsa sanat, sporsa spor, futbol veya boks. Haber yayınlıyorsanız haber diyorsunuz. Haberi tıklıyorsunuz. Ben müzik, müzik için müzik diyorum. Eğitimse eğitim, ve reklam, yayıncılık, pazarlama, her neyse işte. Ben müzik diyorum. Ne sıklıkta içerik yayınlıyorsunuz? Mesela e, bu ne demek? Sayfaya ne zamanlar video atıyorsunuz? Mesela her gün mü? Haftada bir mi? Yoksa haftada iki üç kez mi? Birkaç kez mesela iki günde bir, üç günde bir veya bir haftada iki üç kez veya haftada bir kere veya ayda bir kere, ayda bir kereden az. Yani bunlarda her gün atmıyorsunuzdur muhtemelen. Yani oyun yayıncıları her gün canlı yayına katılabiliyorlar normalde. Ama haftada birkaç kez, yani ben haftada üç dört video attığım da oluyor. Bazen iki haftadan bir de atıyorum. Daha önce Facebook'a teklif hakkı şikayeti oluşturdunuz mu? Mesela bu, bunu hayır diyorsunuz. Çünkü e, kimse sizin profilinizi falan şikayet etmemiştir. Veya yani uygunsuz bir içerik atmamışsınızdır muhtemelen. Bunu hayır diyorsunuz. Sayfanızın internet e, üzerindeki mevcudiyeti isteğe bağlı bu. Mesela Instagram'ınız varsa buraya Instagram, YouTube kanalınız varsa buraya YouTube kanalı bağlantınızı, internet siteniz varsa internet sitenizi. Yani iki tane ise ikisini de girebilirsiniz buraya. İsteğe bağlı bu. Konumunuz, bu da bu, e, korunmasını istediğiniz orijinal içerikleriniz bir öneri var mı? Mesela videolarımı çalmasınlar. Başka biri benim videomu yüklediği zaman engellensin istiyorsanız buraya atabilirsiniz onun bağlantısını. Şimdi hak yöneticisi başvuru, başvura tıklayın. Facebook'un hak yöneticisi koşullarını kabul etmiş olursunuz diyor. Bu buraya kadar bitti. Başvurun, başvurun diyorsunuz. Lütfen tüm zorunlu alanları doldurun. Bir yerde doldurmadık.
Bu tamam. Heh. İletişim e-posta adresi. E-posta adresi doğruladım şimdi. Başvur diyorsunuz. Tamam. Başvurunuzu aldık. Ve kısa bir süre sonra size e-postayla yanıt vereceğiz. Dedik, bunu da kapattık. Şimdi buradan başvurumuzu yaptık. Bir e-posta geldiği zaman onay verirse burası açılacak. Burası da aynı şu gibi mavi olacak. Ve e, şu şurada bak, hak yöneticisine geldiğiniz zaman kullanılabilir sayfanız açılacak arkadaşlar. Bir olacak şurası. Çünkü bir tane şu sayfa için başvuru yaptık biz. Bir olacak burası. Bakalım ne zaman gelecek. Belki iki günde gelir. Belki bir günde. Yani biraz zaman alabilir onun gelmesi. Ama sürekli şu ha, telefonumuzda şu uygulama var. E-posta uygulaması var şunun gibi. O uygulamadan sürekli kontrol etmeniz lazım. Yani gelen kutusu var orada. Gelen kutusunu kontrol etmeniz lazım. Mutlaka cevap gelecektir. Onu burada Instagram'ınıza bağlayabilirsiniz. O daha sonra ilk önce bir şurayı aktif ettikten sonra bir sayfa seçin. Burası aktif oldu mu? Burası kabul ediyor. Artık ondan sonra attığınız videolardan e, çektiğiniz, yani şuradan yüklediğiniz videolardan oralara otomatik olarak e, reklam yerleştirecektir muhtemelen. Yani şöyle videoların başlarına, sonlarına, ortalarına reklamlardan para kazanabilirsiniz. Mesela şurada para kazandırmıyor yazıyor. Çünkü kabul etmedik daha, kabul edilmedi daha sayfamız. Ee, çapraz paylaşım. Şunlar mavi tik olacak hepsi. Para kazanmaya başladığınız zaman. Şuralar var ya, mavi tik olacak ve bundan geliriniz ne kadar, şundan ne kadar gelir, geliriniz var. Ee, hepsi burada gözükecektir. Buradan kontrol edebilirsiniz. Hepsini. Ben daha kazanmadım. İlk, yani aradım YouTube'da bir doğru düzgün video da bulamadım. O yüzden bu kadar işte.